Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Harry Potter Lanetli Çocuk izleyeceğiz. Biliyorsunuz bu kitap hakkında çok seviyorum bu kitabı. Siz de seviyorsanız bu arada yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın ki seviyorum. Ne kadar Harry Potter'ı seviyorsanız o kadar beğeni atarsanız sizleri çok severim. Öncelikle kitabın arkasında bence kitap çok detaylı yapılmış. Şunu bakın. O kadar bayıldım ki böyle biraz turuncu eklenmiş şu köşelerine, biraz sarı ortası. Ve burada da lanetli çocuğumuz var. Çok güzel. Benimkinde 11 baskılı oluyor. Benimki kaçıncı bir bakalım. Benimki 2 milyon. Yok. Bakayım kaçıncı? Yok, bu değilmiş bu kitabın şifresi. Benimki 11 milyoncu. 11 bin milyon. Çok var. Ve benimki 11. 8. hikaye 19. yıl sonra bu kitap çıkmıştır. Hikayesi 8. Hikaye bu arada. Bu 8. hikaye. Çok iyi. Harry Potter serisinden sonra mesela Felsefe Taşı vardı. Onları da diğer videoda göstereceğim. Vardı işte birçok. Mesela onları ama J.K. Rowling yazdı. Bunu J.K. Rowling yazmamış. Kocaman J.K. Rowling yazsa da bu yazmamış bu kitabı. Bunu şöyle hemen göstereyim biraz. Kamera biraz bulanık gösteriyorsa da görüyorsunuz. Böyle olmuş. Şimdi kitabı incelediğimiz işte şu. Şu 3 kişi yazmış. Gerçekten güzel yani. Şu 3 kişi yazmış. Şu an hikayesi de var. Şimdi kitabı incelediğimizde ilkinde bize böyle kapak sayfasında hemen kapağı açtığımızda Harry Potter yani lanetli çocuk yazıyor. Burada bir tane ayraç bir şeyimiz var. Açtığımızda bir tane de Harry Potter karşılıyor. Burada J.K. Rowling'in nasıl yazdığını anlatılıyor. Burada böyle hikayeler hep anlatılıyor. Evet, artık hikayeye geçtik. Hikaye kaçıncı sayfadan başlıyor gördüğünüz gibi 11. sayfadan başlıyor. Çok güzel. Detayları çok güzel. Ve ben çok beğeniyorum. Beğenerek almıştım bunu. Kaç TL vermiştim ben bunu? Yırtmıştım şeyini ama. Yok, yazıyor. Evet, ben buna 98 TL vermişim. Değer. 98 TL değer. Bayağı ucuzdu o zaman yani. Bayağı ucuzdu ama. Kitap gerçekten çok güzel. Yani tam okunabilir yani. Şöyle yapacaksın. Bakacaksın, kitabı okuyacaksın. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum.
İkinci Harry Potter, spoiler vermeyeyim ama ikincisinde de başka bir Harry Potter kitabı inceleyeceğiz. Hep böyle böyle seri devam edeceğiz. Belki koleksiyon yaparız. Belki Harry Potter figürleri, oyuncakları alırız. Hepsini size detaylıca göstereceğim. Ya ben hep şeyi almak istiyorum. Böyle Kinder Joy'un şeyi var ya, Harry Potter'ı. Biraz işte onlardan bir seri yapmak istiyorum. Hep hayalim. Evet, incelediğimizde kitabı en son sayfası bakalım kaç. Çok güzel bir detay var. Kitabı yazan kişiler. Uy, çok güzel. Kitabı yazan kişi çok kişi yazmış. Yapımcı Ekim ve yapım ekimi bir kitap. Yönetim, hareket yönetimi, çok güzel kostüm tasarımı. Gerçekten çok güzel. Işık tasarımı da var. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Size kitabı gösterdim. Baktık. Gerçekten burada numarası yazıyor. Bu en sonuncu kitap. 7 tane kitap var. Felsefe Taşı Sırlar Odası. Bir sürü kitaplar var. Bu en sonuncusu. Sıradaki video serimi gösteriyorum. O zaman herkese görüşürüz. Görüşürüz diyelim. Hadi görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.